Yıldızlar sadece gece mi görünür? Gündüz görünen yıldızlar ne sebebidir? Futbolcudan lokantaya herkese niye yıldız verilir? Özellikle lokanta yıldızları ne anlama gelir? Yıldız gerçekten bir değerlendirme göstergesi. Bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız, beş yıldız, yıldız almak. İnsanlar yıldızları görünce göğe erdiklerini düşünüyorlar. Önemli konulardan bir tanesi de lokanta yıldızları. Yıldızlı lokanta olmak, hakikaten lokantaların yıldızı olmak. Müşteri de yıldız bir yerde bir şeyler yemek istiyor. Peki nereden çıktı bu hikaye? Aslına bakarsanız bu çok pahalı ve acayip restoranlardan değil, çok uzun yol yapan kamyoncuların, uzun yol yapanların iyi yemek yeme ihtiyaçlarından çıktı. bin sekiz yüz seksen dokuz, daha otomobiller yeni çıkmış piyasaya. Fransa'da Clermont-Ferrand ki küçük bir sanayi kenti, André ve Edouard Michelin kardeşler otomobil lastiği yapmaya karar veriyorlar. O sırada Fransa'nın toplamında sadece ve sadece üç bin tane otomobil var. Ama Michelin kardeşler her şeye rağmen bunlar için lastik üretmeye soyunmuşlar. O dönemde gezdikleri bir fuarda lastik yığınları görürler. Kardeşler birbirine bakıp ya şunun eli kolu olsa insan gibi olurdu deyivermişler. Bunu bir sanatçıya anlatırlar ve logolarını isterler. Marius Rossillon adıyla bilinen Au Galop adındaki ressam da onlara eli kolu olan lastiklerden yapılmış bir adam çizer. O zamanların modası logolarda maskot kullanmak. Dolayısıyla Michelin kardeşler kendi soyadlarını marka yaptılar. Maskot olarak da bu lastik adam yapıldı. Peki adı nereden geliyor? Bibendum. Bibendum, nunc est bibendum lafından geliyor. Şimdi içme zamanı. Michelin lastikleri yolları yutar, içer, bitirir anlamında kullanılmış. Logo evrilir. Zaman içinde daha şık, daha şirin, daha insanca bir şey çıkar. Peki neden beyazdır? Çünkü lastikler hele hele ilk dönemlerde, yani on dokuzuncu yüzyılın sonlarında otomobillerin ilk bulunduğunda lastikler beyazdır. Lastiklerin siyaha dönmesi bin dokuz yüz on ikiden sonradır. Logo da daha eski olduğu için Bibendum lastikleri bembeyazdır.
yetmiş beşten sonra Bibendum ortaya çıkıp yağmurda daha iyi tutuyorum sloganıyla tekrardan meşhur olunca herkes Bibendum'u tekrar çok sevmeye başlar. Michelin'in Londra'daki merkezinin adı dahi Bibendum binasıdır. Ve artık Bibendum bir kültür ikonudur. Uderzo ve Goscinny'nin meşhur çizgi karakterleri Asterix ve Obelix maceralarında bile yer alır. Michelin ve Bibendum en çok da rehber sayesinde bilinir. Michelin rehberi. Simgesi tabii ki Bibendum. Michelin kardeşler müşterilerin çok uzun yol yapan sürücüler olarak alırlar. Dolayısıyla bu sürücülerin yemek yedikleri yerler, kaldıkları oteller, durması gereken, dinlenebilecek yerlerin iyi bilinmesi gerekir. Bunun için de Michelin rehberi yayınlamaya başlarlar bin dokuz yüz yirmiden itibaren. Burada da farklı otelleri, farklı lokantaları, dinlenebilecek yerleri gösterirler. Bir gün Edouard Michelin bir bayi gezerken o bedava dağıttıkları rehberlerin bir masa ayağı olarak kullanıldığını görünce çok bozulur. Bedava verdiğin şeyleri amacı dışında kullanılması onu rahatsız etmiştir. Bunun için de Michelin rehberleri paralı hale gelir. Tanesi sadece yedi eski franktır ama olsun paralıdır. Oteller vesaire değerlendirilir ama en önemli değerlendirme restoranlardır. Rehber yavaş yavaş diğerlerini tarif etse de restoran rehberi haline gelir. Buradaki değerlendirmeleri yapmak üzere de yüzlerce müfettiş işe alınır. Bu müfettişler kimse tarafından tanınmaz ama yemek içmekten anlayan insanlardır. Birbirlerini de kontrol ederler. Onların yaptığı değerlendirmeler sonucunda rehber ortaya çıkar. İlk çıktıklarında tek yıldız verirler. İlk başlarda Fransa'da yirmi altı adet yıldızlı restoran bulunur. Tabii ki savaş sırasında restoranlar vesaireler her şey durur, rehber yayınlanmaz ama savaş sonrasında rehberler tekrar çıkacaktır. Bu sefer bir yıldız, iki yıldız ve üç yıldız gibi üç farklı değerlendirme söz konusudur. Üç yıldız, olağanüstü bir mutfak, özellikle gitmeye değer. İki yıldız, mükemmel bir mutfak, gerektiğinde sapmaya değer. Tek yıldız ise kendi kategorisinde çok iyi.
Rehber bugün üç kıtada yirmi dörtten fazla bölgede kırk bin restoranı değerlendiriyor. Bugüne kadar otuz milyonda rehber satılmış. Dolayısıyla herkes artık farklı kategorilere göre ne istiyorsa, nasıl bir şey merak ediyorsa onu görecek. Tabii ki bu yıldızları alabilmek için de şefler inanılmaz farklar yaratmak zorunda. Onun için de mutfak bir sanat haline geliyor. Siz de kendinize bir yatırım yapın. Yemeğin sadece karın doyurmak değil, bir sanat olduğunu göz ardı etmeden neler yapabileceğinizi düşünün. Görüşmek üzere.